Aferin ya. <laughs> Çok güzelmiş. Aynı bisiklet gibi gördün mü babacığım? Evet. Hep basılı tut babacığım burada. Yaşasın. Dön bakayım geri, nasıl dönüyorsun? Aferin güzel kızım. Düz yap gel. Bas gelsin.
Zeynep bana doğru gel.
Biz de mutluyuz.
Ha, Gönül pide.
Çok güzel ya. Aferin. Git babacığım öyle bak. Abla bak, arkadaşın yanına kadar git. Bak orada da arkadaş var. Gidiyoruz. Düz git kız. Aferin. Heh, dön dön dön. Git kendine gez. Basılı tut, düz yap. Düz git. Evet.